Let's get to the safe zone.
Araba geliyor arkamızdan. Senin taraftan. Senin taraftan. Nereye şey yaptı?
Zipe çıktı sonra geri atladı sıkınca. Ha burada. Tünele girdi. Oo, biri geliyor paraşütle.
Nerede?
Ay amına koyayım, düşmedi ya.
Ay amına koyayım.
Ne yapalım, helikopteri alalım mı? He? Gel helikopteri alalım, bir öndeki kuleye geçelim.
Tamam.
Save me a seat.
Görebiliyor musun kimseyi?
Şurada var bir tane adam. Oo, kaçtı o.
Yavaş yavaş mı ineceğiz? Helikopter alıp basıp gideceğiz mi?
Vallahi helikopteri alıp nereye gideceğiz ki? Yüksek bir yer diyor ki.
Tamam o zaman yavaş yavaş mı gidiyoruz?
Hiçbir fikrim yok işte.
Alan geldi. Karar ver.
Yavaş yavaş inelim o zaman, ne yapalım.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Çok açıktan gideceğiz. Armor durumu nasıl?
Full.
Şu önümüzdeki yerde adam olabilir ha.
Gas is right on your tail.
Alanla mı gidelim? Gidelim mi?
Adam adam adam.
Ulan bir de self basıyor, terbiyesize bak. Ananı s**. Şu ne acı? Şu.
Hı?
Şu ne?
O işte seni kullandın.
Ha, yok yok. Başka bir şey olarak gözüküyordu. Bir şey yok.
Prices are back to normal.
Yukarıda mı bekleyelim biraz daha biz? Aslında zip var ya. Zip önemli az.
Şurada adam var usta, bize bakıyor bak bak.
Nerede?
Evde işte canlı mark yaptı. Snipleyebiliyor musun onu? Ben bir tık aşağı indim. Bu hala içeride. Gösteriyorum, alan geliyor usta, dikkat et de. Ya sollu aşağı gel.
Hala evdeler. Düşürdüm bir tanesini.
Uçlayalım mı?
Tuşla tuşla. Çabuk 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 kaldırıyorlar.
Ya, yanlış yere gittim. Usta burada. Ha. Helal son anda. <clears throat>
Fight's over. The area's cleared out. Get to the new safe zone.
Öbürkü de burada öldü. Seçilim var mı?
Gas is closing in.
Hı?
Seçilim var mı?
Loadout drop headed your way.
Var var.
Şimdi alan ne kadar kaldı? Ananı sikeyim.
Bak solda adam var. Sollu mu gitsek acaba?
Hiçbir fikrim yok. Şu evin oraya inelim bir.
You're losing ground. Move it. Hostile dropping into the area.
Watch this. Arkamızdan silahlarını... Aa silahlarını...
Ha şurada işte adam.
Silahlarına indi, silahlarına indi. O, Orhan bırak onu. Silahlarına indi.
Usta adam burada işte de. Şu evin içinde.
La adam bizim vurduğumuz silahlara indi.
Only 25 left.
Abi benim selfie kitim yok muymuş ya?
Gel gel bana gel.
Çabuk çabuk gaz maskesi var var var, çabuk çabuk.
Masken var mı? Ben tamam, bende de var.
Şimdi bitti ama.
Şurada açıklayız.
Şu minişini attım, gel.
Usta buraya gelseydin ya yarıya doğru.
Aa beni biri görüyor.
Görüyor işte, gel siktir etmeyin işi. Adam. Ananı sikeyim ya. Of, bir şey atmış amına koydum çocuğu oraya ya. Aldın mı usta onu? Çok çok adam var daha ya.
Market var mı?
<clears throat> Market yok usta artık.
Lan yanımızda bir market olsaymış var ya.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Bak şurada adam var şu binada. Ona göre. Şimdi belirdi. Orada vardır kesin de. Bak gidiyorlar, gördün mü sağa doğru?
Gördüm.
You've got gas moving in.
Sen duvar dibinde kal şimdilik.
La arkadan.
Ya bu maskesini al usta.
High Alert'in gözünü seveyim hacı. Gördün değil mi?
Hmm.
Lan mermi yok amına koyayım ya.
Usta SMG'si varsa al amına koyayım onu. Bu saatten sonra sniper bir sikim yaramaz. Bak orada SMG'si var. Hı. Duvar kenarında yatmaya devam.
Aslında
10 are left. Keep the pressure on.
Hı. Ortalık şey amına koyayım. Yangın yeri. Sniper mı lazımdı?
bana mı?
He.
Aslında hangisi faydalı olacak hiçbir fikrim yok şu anda.
Sniper'la şu anda pek faydalı olacağını sanmıyorum ya.
Bakalım alanı nereye verecek?
Çünkü ortalık meydan biliyor musun?
9 kişi var.
Sen hariç 5 takım 8 kişi var işte. Sana verirse iyi, vermezse ya da ortaya verirse.
You got gas inbound.
Evet.
Safe zone relocated.
Usta ne yapacaksın? Burada bekleyeceğim.
Enemy UAV active.
İstersen öbür duvarın arkasına geç. Diyeceğim ama adam olabilir mi yan tarafında?
Sağ tarafımda adam var ha.
Bak gördüm, çıktı evden adam. Adam çıktı evden. Sağda var, sağda var. Tamam. Solundaki adam seni gördü, sana sıkıyordu.
Gas is right on your tail.
İki kişiyi daha temizledik. Buradan ne bok yiyeceğiz? Alan geliyor.
Buradan bir duvar arkasına atla şöyle.
Only 5 left.
Oradan çıkma acı bence.
Lan.
Hacı, sadece bir takım iki kişi, diğerleri teke. Hı, bir daha gidiyor onlara. Evin oradalar. İki kişi olan onlar herhalde. Ama teklere dikkat et ha.
Ha şurada. Lan sniper işte bak. Gördün mü?
Sikiyor. Tam altında adam var demek. Bir şey yapma. Bak soldan biri geliyor, öksürüyor. Usta bak tam solunda.
Burada. Lan tam sniper yemin ediyorum ya.
Ona kayıyorlar. Sen şimdi hiç kimseye karışma. Bak o adam tekli galiba. Aa, herkes tek usta, ona göre oyna.
Closing in. Relocating the safe zone.
Herkes tek. Bak.
Aa, sağında adam var. Şş, balkonda bak bak. Usta bir kişi kaldı. O da şu altta bir yerde. Ya usta bırak şarjörü amına koyayım şimdi ya.
Ya ananı sikeyim. Yok ya.
Ya usta mermim vardı ya. Mermim vardı gözünü seveyim.
Yok, göremedim ki adamı. Hayır, o bizim çatıştığımızı görünce orada adam olduğunu anladı zaten. Ben onu vurunca.
Hayır mermiyle uğraşmasan görürdün onu ya. Tam önündeydi.
Hayır, sağ tarafta adam olduğunu anladım ben. Kaçtım sola. Mermiyi değiştirerek ama. Aa.